Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün yani çok uzun zamandır video yüklemiyorum. Şu anda çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü Supercell'e yazı yazdım. Bir oyunun bir hatası var ya da oyuncu mu hile yaptı anlayamadım. Neyse arkadaşlar, ben direkt size o yazışmayı göstereyim. Allah, kaydın sesini kapatmışım arkadaşlar. Ben de okuyayım. Sevgili Supercell ekibi, az önce tek hesaplaşmaya girdim. Bo karakterinin ulti doldurma aksesuarını bastım ama kendi kendine canı azalıyordu. Açıkçası bir oyuncu hile yapıyormuş gibi geldi. Lütfen bir sonraki güncellemede bunu düzeltin. Teşekkürler yazdım. Şimdi arkadaşlar Carl bana yazdı. <laughs> Neyse, gülmeyelim. Supercell Otomatik Desteğe hoş geldiniz. Benim adım Carl. Bugün size ben yardımcı olacağım. Size hangi konuda yardımcı olabilirim? Aşağıdakilerden birini seçin. Adil oyun. Yani yanlış seçmişim arkadaşlar burada. Lütfen yardıma ihtiyacım olan konuyu seçin. Tüm konuları göster. Yani tekrar ne yazdı? Supercell Otomatik Desteğe hoş geldiniz. Benim adım Carl. Bugün size ben yardımcı olacağım. Size hangi konuda yardımcı olabilirim? Aşağıdakilerden birini seçin. Hata bildirimi. Lütfen yardıma ihtiyacınız olan konuyu seçin. Hata bildirimi gönder. Oyunda hatalarla mı karşılaşıyorsunuz? Bana bir hata raporu gönderin. Ben de takımımla paylaşayım. Lütfen aşağıdaki bilgileri mesajla toplayın. Yaşadığınız sorunun ayrıntılı açıklaması, ne zaman ve nasıl oldu, mümkünse ekran görüntüsü ve video içeren bağlantılar. Oyun çöküyorsa oyunu yeniden yüklemeyi deneyin. Bo'nun taretinin canı 50 azalıyor. Az önce oldu. Ekran görüntüsü alamadım. Teşekkürler. Sorunu inceleyip size en kısa sürede dönüş yapacağız. Arkadaşlar böyle olunca çoğu YouTuber da elmas alıyor ama arkadaşlar bu sorunda da ben yani delirdim ya. Resmen ulti dolduramıyorum. Arkadaşlar bu haksızlık ya. Neyse. Yani haksızlık resmen cidden. Neyse arkadaşlar. Supercell benden yanıt gönderecek. Yarın eğer gelirse yanıt videoya koyarım tabii ki. Neyse arkadaşlar, bu kısa bir video oldu. Görüşürüz. Bay bay. Allah, kapatamıyorum. Kapatmamı istemiyor musun? Kapatacağım. Video kapatacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hayda, niye kapatamıyorum? Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.